Merhaba değerli izleyicilerim. Bu videoda, siyasi manipülasyon teknikleri, algı nasıl yönetilir konusunu anlatmaya çalışacağım. Bölüm bir. Manipülasyon nedir? Kavramsal giriş. Manipülasyon, bireylerin düşünce ve davranışlarını fark ettirmeden yönlendirme sürecidir. Siyasette bu, halkın kararlarını etkilemek için bilinçli olarak kullanılan bir araçtır. Genellikle bilgi eksikliği, duygusal tepkiler ve grup psikolojisi üzerinden işler. Bölüm iki. Temel manipülasyon teknikleri. A. Algı çarpıtması. Bu teknikte gerçek bilgiler seçici biçimde sunulur. Örneğin, bir hükümet ekonomik büyüme oranını yüzde sıfır virgül beş olarak açıklar ama bunu rekor artış gibi lanse eder. Bu, bağlamdan koparılmış verilerin halkın algısını değiştirmesiyle sonuçlanır. B. Korku yaratma. Korku, insan davranışını en hızlı etkileyen duygudur. Siyasi aktörler, biz olmazsak kaos olur söylemiyle halkı korkutarak oylarını yönlendirebilir. Bu teknik, özellikle kriz dönemlerinde çok etkilidir. Ç. Umut satışı ve vaatler. Gerçekleşmesi zor projelerle halkın umut duygusu hedef alınır. Bu teknik, özellikle seçim dönemlerinde kullanılır. İnsanlar, geleceğe dair büyük hayallerle oy verirken, vaatlerin gerçekliği sorgulanmaz. beş yüzüncü düşmanlaştırma. Bu teknik, rakip siyasi grupları, tehlikeli, vatan haini gibi etiketlerle hedef gösterir. Amaç, halkı kutuplaştırmak ve kendi tarafını tek güvenilir seçenek olarak sunmaktır. Grup psikolojisi burada devreye girer, biz ve onlar ayrımı. Bölüm üç. Tarihten gerçek örnekler. A. Watergate skandalı, A B D, bin dokuz yüz yetmiş iki, teknik, bilgi saklama, medya kontrolü. Sonuç, Başkan Nixon istifa etti. B. Brexit kampanyası, İngiltere, iki bin on altı, teknik, umut satışı artı algı çarpıtması. Örnek, A B'ye her hafta üç yüz elli milyon pound gönderiyoruz, sağı gösteren ok yanlış bilgi. Bölüm dört. Manipülasyona karşı savunma. Manipülasyona karşı koymak için bireyin medya okuryazarlığı, eleştirel düşünme ve kaynak doğrulama becerileri gelişmiş olmalıdır. Bilgiye ulaşmak kolay ama doğru bilgiye ulaşmak bilinç ister. Siz bu konuda ne düşünüyorsanız, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim.